Merhaba sevgili gençler, Hız ve Renk Yayını A Y T Kimya deneme serisine devam ediyoruz. Bugün de beşinci denemeyi çözeceğiz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuz, şekildeki pil sistemi oda şartlarında çalışırken katot elektrodun kütlesi değişmemektedir diyor ve buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş. Hemen pil sorusuna baktığımızda gençler bir molar bir molar olduğunu görüyoruz. Yani standart bir pil olduğunu görüyoruz ve soruyu okuduğumuzda burada katot elektrodun kütlesi değişmemektedir diyor. Burada pil sorularında biliyorsunuz anot ve katoda önce karar vermemiz gerekiyor. Anot ve katot ve bunu belirlemek için pek çok ipucu olabiliyor. Her soruda farklı bir ipucu verebilir. Bazen potansiyellerini verir. Bazen aşınmadan bahseder, bazen madde birikmesinden bahseder ya da elektronun yönünden bahseder ya da tuz köprüsündeki hareketten bahseder ve biz buradan hangisinin anot hangisinin katot olduğunu anlayabiliriz. Burada da katot elektronun kütlesi değişmemektedir diyor. Normalde anotta biliyorsunuz aşınma olur ve katotta da madde birikir diye söylüyoruz. Birikir. E burada katotta kütle değişmiyorsa şekle baktığımızda gençler normalde burası katot olsa buradaki X artı iyonları, bakın X ve N O üç, yani X N O üç var. Nitrat eksi üç olduğuna göre X burada artı birdir ve buradaki artılar katot olsa buraya gelip ve birikecek. Ama burada birikmemekte, yani kütlesi değişmemektedir diyor. Demek ki burası katot olamaz. İkinci kaba baktığımızda ikinci kapta da H artı iyonları var ve burada gençler hidrojen gazı çıkışı olacak. Biliyorsunuz H artılar burada hidrojen gazı olarak geliyor ve gaz çıkışı olduğu için de burada madde birikmesi, yani kütlesi değişmiyor diye söyleyebiliriz. O zaman burada ne diyeceğiz gençler? Demek ki burası katotmuş ve burası da anotmuş diyeceğiz. Anotta aşınma olur. O zaman siliyorum burayı. Yani ipucundan bunu anladık. Burası anot. Burada bir aşınma olacak. Yani buradaki X metalimiz X artıya dönüşecek. Yine buradaki H artılar da H iki olarak burada çıkacak diye söylüyoruz. Şimdi soruya tekrar döndüğümüzde gençler ikinci kapta pH zaman azalır diyor. E şimdi buradaki H artılar, yani H C L'den gelen H artı iyonları H ikiye dönüşeceği için H artı iki elektron alacak. iki H artı, bu yarı tepkime biliyorsunuz zaten. H artılar H iki gaz olarak açığa çıkacak ve ortamdaki H'ı harcadığımız için gençler ne olacak? Ortamdaki pH zamanla artar demesi gerekirdi. Yani asitliği sağlayan H artı azaldığına göre pH artar. H artıyla pH biliyorsunuz ters orantılıdır. H derişimi artarsa pH azalır diye söylüyoruz. O zaman burada artar demesi gerekir. Yani buna yanlış dedik. Başlangıçta pil potansiyeli X metalin yükseltgenme potansiyeline eşittir. Burada da şunu bilmek lazım. Elementlerin potansiyelleri, yani yükseltgenme indirgenme potansiyelleri karşısındaki hidrojene göre belirlenir. Hidrojen standart hidrojen elektrodumuz var biliyorsunuz. Hidrojen seçilmiştir ve hidrojeni sıfır kabul ettiğimiz için buradaki okuduğumuz değer metale ait olmuş oluyor. Burada da hidrojen olduğu için gençler buradaki potansiyel, yani başlangıçtaki ilk potansiyel metalin yükseltgenme potansiyeli eşittir. Doğrudur diye kabul ediyoruz. İkinci kaba N A O H katısı eklenirse diyor pil gerilimi azalır. Hemen buraya gelirsek kaba N A O H eklersek gençler buradaki H artılarla O H'lar ne yapacak? Nötrleşecek. Yani siz burada H artıyı yok etmiş olacaksınız. O zaman e, pil tepkimesini yazarsak gençler, yani burada şunu biliyoruz.
E, X ne olacaktı? Anot aşınma olacaktı. Yani X katısı X artıya dönüşecek. Buradaki H artılar da H iki olarak çıkacak. Yani X'in yükseltgendiği, hidrojenin indirgendiği. Buraya iki hidrojen yazacağız. Ve bu şekildeki bir pil tepkimesinde gençler şunu söyleyebiliriz. H artılar N A O H eklenince azalacak. Yani geldim buraya. Bu azaldığına göre denge ne tarafa kayacak gençler? Bu tarafa kayacak. Yani denge konusundan biliyorsunuz. Azalan derişimi arttırmaya çalışacağız. N A O H eklediğimizde ortamdaki H artı azaldığı için denge sola kayar. Sola kayan etkilerde de bildiğiniz üzere epil değeri azalır. Sağa kayan etkilerde ise epil değeri artar diyoruz. O zaman epil gerilimi yani pil gerilimi azalır. Doğru dememiz gerekir. Buradan iki ve üçün doğru olduğunu söylememiz gerekir. İkinci sorumuz hacimce yüzde kırk altı C iki H beş O H içeren sulu çözeltinin diyor. Yoğunluğu sıfır virgül dokuz gram bölü santimetre küp ve kütlesi dört yüz elli gramdır. Buna göre suda kaç mol etil alkol çözülmüştür diye sormuş gençler. Hemen şöyle soruyu biraz canlandıralım. Bir kabımız var. Kabın içerisinde C iki H beş O H yani etil alkolümüz var ve sıfır virgül dokuz yoğunluğuna sahip. D eşittir sıfır virgül dokuz, kütlesi M eşittir dört yüz elli ve hacimce de hacimce gençler yüzde kırk altılık. Yani burada etil alkol sıvı olduğu için e, sıvı sıvı çözeltilerde biliyorsunuz hacimceyi kullanıyoruz. E şimdi baktığımızda ne yapabiliriz? Çözeltinin kütlesini biliyoruz. E, yoğunluğunu biliyoruz. Buradan buradaki çözeltinin ne yapabiliriz? Kütlesini bulabiliriz. D eşittir M bölü V yapsak çözeltinin yoğunluğu sıfır virgül dokuz olduğuna göre e, kütlesi de dört yüz elli olduğuna göre buradan bu çözeltinin hacmini bulabiliriz. Niye hacmi bulmaya çalışıyoruz gençler? Hacimce yüzde kırk altılık olduğunu biliyoruz. Hacmi bilirsem içindeki etil alkolü bulabilirim. Hemen buradan V'yi kaç buluruz gençler? dört yüz elli bölü sıfır virgül dokuzdan e, buradan e, kırk beş, dokuz, beş yüz gelir. Yani bu çözelti gençler beş yüz milimmiş. E şimdi burada beş yüz milimlik bir çözelti olduğuna göre e, yüzde de kırk altılık olduğuna göre şöyle diyebilirim. Yani yüzde kırk altı demek hacimce yüz milimde kırk altı milim etil alkol var demek. Alkol diyelim. O zaman burada beş yüz milim çözeltim var. beş yüz milimde ne kadar vardır dersem beş katı. O zaman kırk altının beş katı yaparsak iki yüz, altı kere beş otuz, iki yüz otuz. Yani bu kabın içerisinde iki yüz otuz milim alkol varmış. Bize neyi soruyordu gençler? Kaç mol etil alkol çözünmüştür diye soruyor. Şimdi biz alkolün militresini bulduk. Mililitreden ne yapamayız? Direkt mole geçemeyiz. Hemen alkolün de yoğunluğunu vermiş. Hemen buradan yine D eşittir M bölü V yapalım. Artık kaptaki alkolü bildiğimiz için burada alkolün yoğunluğu sıfır virgül sekiz eşittir M bölü iki yüz otuz yaparsak buradan da M'yi ne buluruz gençler? iki yüz otuz sıfırlar gitsin. yirmi üç çarpı sekizden yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen dört. Yani yüz seksen dört gramlık bir alkol varmış. E bunu da ne yaparız? Mole dönüştürebiliriz. bir mol e, etil alkol, bir mol etil alkol kırk altı gramsa, kırk altı gramsa yüz seksen dört gram olduğunu bulduk. O zaman nedir diyoruz? Buradan dört katı kırk, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen dört. Yani dört mol alkol kullanılarak, yani çözünerek bu çözelti hazırlanmış diye söylüyoruz. Cevabımız D şıkkı. Burada bir, iki, üç, dört işlem yaptık. Bu şekilde sonuca ulaşmış olduk. kırk dört gram X Y iki gazı aşağıdaki kaba yirmi yedi Celsius'ta üç A T M basınç uygulamaktadır diyor. Buna göre Y'nin bağlı atom kütlesi kaçtır demiş. X'in de bağlı atom kütlesini on iki olarak vermiş. Yani bir tanesinin kütlesi on iki olarak vermiş. Y'yi soruyor gençler. Burada hemen ne yapıyoruz? Sıcaklığı biliyoruz. Basıncı biliyoruz. Yine kabın hacmini biliyoruz. O zaman dört değişkenden üçünü biliyorsak ne yapabiliriz? P V N T yapabiliriz. Buradan neyi buluruz? Molü buluruz. Hemen verilenleri yerine yazıyoruz. Basınç üç, e, hacmi sekiz virgül iki, mol sayısını bilmediğimizi varsaydık. E, R'si yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alsam sadeleşmez. Dikkat edin buna. Hemen ne yapıyorum? Siliyorum bunu. Burada yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üçün, e, çıkan sonucu sıfır virgül sıfır seksen iki. Yani bunu hat kullanmamız gerekir İşlem yapabilmek için. Hemen yazdık. E, T'si yine burada, e, yirmi yedi Celsius, yani hemen üç yüz Kelvin olarak buluyoruz. üç yüz Kelvin yazdık. Bundan sonrası matematiksel olarak hemen iki sıfır şurayla kaydırırsak burayı, burası sekiz virgül iki olur. Bunlar gitti. E, üç kaldı. Burada da üç var. üçler de gitti. O zaman buradan n eşittir bir gelir. Yani maddemiz bir molmuş gençler. Ve bir molün de kırk dört gram olduğunu artık biliyoruz. Soruda kırk dört gram demişti. O zaman bir molü kırk dört gramsa hemen X Y ikiyi ne yapabiliriz? kırk dört gram bölü molmuş. Yani bir molü buymuş. O zaman buradan X'i de on iki olarak biliyoruz. Yani bir tanesi on iki A K B, bir molü on iki gramdır. Hemen buraya on iki yazarsak o zaman Y yerine ne yazarsam kırk dört olur diye düşündüğümüzde iki Y eşittir kırk dört diyelim. Buradan iki Y eşittir kırk iki, otuz iki, Y eşittir on altı olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız B şıkkı diyoruz. Dördüncü sorumuz tepkimesinin diyor potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiştir. Buna göre bu tepkime ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş. Hemen şöyle grafiğe baktığımızda gençler A maddesi B'ye dönüşmüş. Yani burada A ile başlıyoruz ve burası B maddesi. Burada X, Y, Z bunlarla ilgili bilgiler vermiş. Tabii ki biz okumayı zaten biliyoruz. Neyi biliyoruz gençler? Buranın E A I olduğunu biliyoruz. Yani ileri aktifleşme enerjisi. Burasının E A G olduğunu biliyoruz. Şuradaki farkın, yani şuradaki farkın delta H olduğunu biliyoruz. Şuranın aktifleşmiş kompleks olduğunu biliyoruz. Kompleks enerjisi olduğunu biliyoruz. Bir de girenlerin enerjisinin on, ürün enerjisinin de yirmi olduğunu biliyoruz. Yani zaten bu grafikte gençler altı tane bilgi okumamız gerekir. Görüldüğü zaman, sorulduğu zaman bu altı bilgiyi net bir şekilde söyleyeceksiniz. altı tane bilgi şimdi bu mantıkla siliyorum artık. Hatırlatmayı yaptık. E A I, E A G, delta H, girenlerin potansiyel enerji toplamı, Ürünlerin potansiyel enerjileri toplamı ve aktifleşmiş kompleks enerjisi diye söyledik ve siliyorum tekrar. Şimdi geldik sorumuza, bunu hatırlattık. X değeri tepkime entalpisine eşittir diyor. Bakıyorum X değeri tepkime entalpisine değil neye eşittir? E A G'ye eşittir. Yani yanlıştır diyoruz. Tepkime entalpisi neye eşittir gençler? Buradaki yirmi ile on arasındaki fark, yani ona eşittir. Delta H artı ondur dememiz gerekir. Y aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisini verir demiş. Aktifleşmiş kompleks burasıdır. E burası yetmiş. E, Y dediği yer ise e, on ile yetmiş arasındaki farkı ifade ediyor. Yani olmaz. Direkt yetmiş demesi gerekir. Yanlış. C şıkkında da Z eksi X'in değeri geri aktifleşme enerjisine eşittir demiş. E, geri aktifleşme enerjisi zaten şurası gençler. E, Z'den X'i çıkarırsak e, burası olmuş olur. E, burası geri aktifleşme enerjisi mi? Değil. O yüzden e, bu nedir? E, ürünlerin potansiyel enerjisi, yani şurayı tekabül eder. O da ürünlerin potansiyel enerji toplamı. Bu da yanlış. Düşük sıcaklıkta A B'den daha kararlıdır. E şimdi bu kolaydı. Ne diyorduk? E burası girenler, burası ürünler. Yani düşük sıcaklıkta girenler, yüksek sıcaklıkta ürünler kararlı. Ne, nasıl aklımıza kalsın diyorduk. Yüksekte olan yüksek sıcaklıkta, düşükte olan düşük sıcaklıkta kararlıdır. Eğer yüksek ya da düşük demezse o zaman direkt enerjisi düşük olan daha kararlıdır diyoruz. Kimyada hep ne diyoruz? Ee, yüksek enerji kararsızlık sebebidir. Burada olduğu gibi aktifleşmiş kompleksin enerjisi yüksektir ve kararsız ara üründür diye anlatıyoruz. Burada düşük sıcaklıkta A maddesi, yani girenler A olduğu için A maddesi B'den daha kararlıdır. Doğru. Yani D şıkkımız doğru. Geri tepkime endotermiktir diyor. E burayı tekrar sildim. Burada baktığımda ileri tepkime bu tarafa doğru gidiyor. Yani böyle bakarsam başlangıç, girenler ve ürün. Burada endotermik olduğunu görüyoruz. Ama geri tepkime dediği zaman geri tepkime de buradan başlıyoruz. Simetriğini düşünün gençler. Buradan başlayıp burada bitecek. Yani egzotermik olduğunu görüyoruz. O zaman e, geri tepkime endotermik değil egzotermik demesi gerekirdi. Yanlış olmuş. Cevabımız D şıkkı. Toz haline getirilmiş kuru buz bir torbaya konmuş ve ağzı sıkıca kapatılmıştır. Daha sonra üzerine kitap konulan torba şişmiştir diyor. Buna göre karbondioksit gazı ile ilgili yargının hangileri doğrudur? Buradaki süreç içerisinde gençler, yani şuradan hemen bu şekle geçtiğimizde neyi görüyoruz? Şiştiğini görüyoruz ki burada katı karbondioksit var. E, katı karbondioksit burada gaz fazına geçecek. Yani karbondioksit katısı e, neye dönüşmüş? Karbondioksit gazına dönüşecek. E, burada bir maddenin katıdan gaza geçmesi süblimleşmedir ve ısı alarak gerçek. Yani e, buharlaşma, erime ve süblimleşme olayları, yani bu tarafa doğru hal değişimlerinde ne diyoruz? Endotermikti. Tersi yoğuşma, kırağılaşma gibi olaylar ya da donma olayları e, nedir? Egzotermiktir. E şimdi burada endotermik bir olay var. Isıyı buraya yazdık. E burada endotermik olduğu için de şöyle potansiyel tepkime koordinat grafiği çizersek, şöyle çizersek endotermik bir olay. Yani katı karbondioksit C O iki katısı ve C O iki gaz gibi düşünmemiz lazım. Zamanla potansiyel enerji artar ve buna göre entalpisi artmıştır diyor. Isı alacak.
Dolayısıyla entalpisi artmıştır. Doğru. Düşük sıcaklıkta kuru buz C O iki gazından daha kararlıdır diyor. Burada evet düşük sıcaklıkta karbondioksit e, nedir? Daha kararlıdır diye söylüyoruz. Yani kuru buz. E, karbondioksit ısı alıp karbondioksit gazı tepkimesi gerçekleşmiştir diyor. Zaten burada yazmıştık. Yani bunların hepsine doğrudur diyoruz. O zaman cevabımız E şık. Altıncı sorumuz bir element atomun temel elektron dağılımı üç D beşte sonlanmaktadır diyor. Buna göre bu elementle ilgili yargının hangidir? Kesinlikle doğrudur. Modern atom teorisi ile ilgili bir soru gençler. Daha önce soru çözen arkadaşlar mutlaka üç D beşi görünce mutlaka karşılaşmıştır. Hemen ne diyoruz? Bir olasılık var burada. Ee, hemen aklımıza krom gelmesi gerekir. Krom yirmi dörtte dört S bir üç D beş olayı var biliyorsunuz. Yine aynı şekilde üç D onda da e, nedir? Bakır var yirmi dokuz olan. O da üç D on yapıyor. Yani küresel simetriye ulaşmak için hareket var. Yani bununla karşılaştığınız zaman gençler aklınıza e, krom gelmesi gerekir. Tekrar sorumuza geldiğimizde kesinlikle doğrudur arıyoruz. Küresel simetri özelliği gösteriyor. Bir kere üç D beşte bitiyorsa kesin küresel simetri. Yani son dizilimi, dizilime bakıyoruz zaten. Dizilimin en sonu S bir, S iki ise P üç, P altı ise D beş, D on ise ya da F yedi, F on dört ise yani son orbitalin yarı ya da tam dolu olması küresel simetri. üç D beş olduğuna göre kesin küresel simetri özelliği gösterir. Atom numarası yirmi beştir diyor. Atom numarası yirmi beşe göre yazdığımızda gençler X olduğunu varsayalım. Mangan normalde yirmi beş yazdık. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D beş. Yani on, yirmi, yirmi beş. Atom numarası yirmi beş olunca evet üç D beşte bitiyor. Ama ne demiştik? Burada kromun özel durumu da var. Yani yirmi dört olan da üç D beşte bitiyor. O yüzden numarası yirmi beş de olabilir, yirmi dört de olabilir. Soru işareti var. Kesinlikle doğru diyemem. L değeri iki olan L neydi gençler? sıfır, bir, iki, üç oluyordu. Yani S, P, D, F. Yani D orbitalini kastediyor. Burada D olan beş tane elektron içerir diyor. O zaman krom olsa da D beş. Yine X yirmi beş olduğunda da D beş. Her ikisinde de D beş olduğuna göre yani D orbitalinde beş elektron vardır. Yani bu kesin doğrudur. bir ile üçe kesinlikle doğrudur diyelim ama iki soru işareti. Yani buradan cevabımız D şık. Eşit hacimli kaplarda iki T ve T sıcaklıklarında bulunan sistemdeki M buzları aynı anda açılıyor diyor. Buna göre C H dört ve O iki gazları ilk önce hangi nokta ya da noktalar arasında karşılaşır demiş. Difüzyon sorusu gençler. Burada sıcaklıklar farklı. Difüzyonla ilgili zaten karşılaştırma sevmemiz gerekir. Burada bir difüzyon formülümüz var. Burada hızlarını karşılaştırıp nerede karşılaşacağını bulabiliriz. Önce O iki ile C H dördün difüzyon hızlarını bulmamız gerekir. Hemen şöyle bir formül hatırlatırsak gençler. V O iki bölü V C H dört iki gaz için yazalım. Biliyorsunuz difüzyon yasasında ne diyordu? E, difüzyon hızı mol kütlenin kareköküyle ters orantılı. Yani burada e, C H dördün mol kütlesi M A C H dört diyoruz. C H dördün mol kütlesi Yine M A O iki diyeceğiz. Yani ters orantılı. Bir de mutlak sıcaklıkta doğru orantılı. Yani T O iki T C H dört. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yazarken O ikinin hızı ile C H dördün hızını yazdığımızda O iki yukarı yazdıysanız aşağıya O ikinin mol kütlesini yazacaksınız. Ama mutlak sıcaklıkta doğru orantılı. Şimdi baktığımız zaman tabi mutlak sıcaklıkta doğru orantılı derken kareköküyle doğru orantılı, onu unutmayalım. Şimdi neleri biliyoruz? C H dördün mol kütlesi ile O ikinin mol kütlesini biliyoruz. O zaman geldim buraya C H dört gördüğüm yere on altı, O iki gördüğüm yere otuz iki yazdım. E, T, e, yine O ikinin sıcaklığı iki T. O zaman buraya iki T yazacağım. E, C H dördün sıcaklığı T. Buraya T yazdım. Bundan sonrası matematiksel yeteneğiniz gençler. T'ler gitti. E, yine on altı ile ikiyi çarptım otuz iki. Aşağısı da otuz iki. Birbirini götürdü. Yani buradan ne geldi? bir. Hepsi birbirine götürüyor. Karekök bir, bir. Yani buradan O ikinin hızıyla C H dördün hızının eşit olduğunu anlıyoruz. O zaman ne yapacağız gençler? bir bölme iki, üç, dört, beş bölme bir, iki, üç, dört, beş bölme tam iki buçuk bölmede karşılaşır. Yani C ile D'nin tam arasında karşılaşırlar. Cevabımız E şıkkı olur. sekizinci sorumuz oda sıcaklığındaki sulu çözeltinin pH pH değişimi grafikteki gibidir diyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Grafiğe baktığımızda pH pH grafiği gençler ve sıfır yedi arasının, yani şu bölmenin asit olduğunu biliyorsunuz. Yine aynı şekilde yedi on dört arasının baz olduğunu biliyoruz. Yine buraya baktığımızda gençler pH cetveli var. Burada A noktası var. Yani sıfır yedi arası ama A'nın yedi olduğunu şuradan hemen anlamamız lazım. pH artı pH toplamı oda sıcaklığında biliyorsun yirmi beş derecede pH ile pOH nedir? yirmi beş santigrat derece, yani oda sıcaklığında pH pH toplamı on dörttür. Ya da H çarpı O H derişimleri, H iyonuyla O H iyonu derişimi çarpımı on üzeri eksi on dörttür diye bunu sorularda kullanıyoruz. Şimdi burası yedi olduğuna göre, yani bazen gençler buraya pH değil de H iyonu cinsinden verir. on üzeri eksi on dört gibi, ona göre değerlendirin. Burada pH üzerinden vermiş. O zaman buraya yedi ise burada yedidir. yedi yedi on dört olması gerekir. Ve burası da yine aynı şekilde pH cetveline göre baz, yedi on dört arası asittir diye söyleyebiliriz. Buna göre baktığımızda şimdi Y noktasını çözelti nötrdür. Evet, yedi olduğuna göre nötrdür. A değeri yedidir diyor. Doğrudur. X noktasındaki sulu çözelti, bakıyoruz X e, nerede? Burada baz olduğunu anlıyoruz. Yani e, baz ve kalsiyum oksit nötralleşme tepkimesi diyor. Kalsiyum oksit gençler bir e, C O biliyorsun, oksitleri tanımanız gerekiyor burada. Kalsiyum oksit de bir metal oksit olduğu için metal oksit, yeri geldikçe detaylı anlatıyoruz. Metal oksitler e, baziktir. Yine tabii ki metale bağlı. Metaliniz amfoterse, yani Zeynep, kırmızı pabuç, alsın B metallerinden biri ise tabii ki bu amfoter oksittir. Hem asit hem baz özelliği gösteriyoruz ama onun dışındaki metallerde baziktir diyoruz. Dolayısıyla bu metal amfoter olmadığı için baziktir diyeceğiz. Bazla baz tepkime vermez. Yani nötrleşme tepkimesi olmaz diye söyleyelim. Z noktasındaki çözeltide H iyonu on üzeri eksi yediden büyüktür diyor. Z nerede? Bakın burada nedir? Ee, asitik bölge ya da buraya baktığınızda asit bölgesi. O zaman bu asit olduğuna göre on üzeri eksi yediden daha büyük bir değerdedir diye söylüyoruz.
X çözeltisi için H O H on üzeri eksi on dörttür diyor. E burada X çözeltisi her halükarda yani çözeltiden yirmi beş derecedeki H ve O H iyonları çarpımı on üzeri eksi on dörttür diye söyleyebiliriz. Yani bu da doğrudur. Oda şartlarında sabit hacim kapta sıfır virgül üç mol X ve Y gazları denklemine göre dengeye ulaştığında aşağıdaki kapta sıfır virgül iki mol Z gazı bulunmaktadır. Buna göre tepkimenin aynı sıcaklıkta derişimler türünden denge sabitinin değeri kaçtır diye sormuş gençler. K C sorusu biliyorsunuz K C'leri ne yapıyoruz? Konu altında çok kez söylüyoruz. Tabloyla çözüyoruz. Hemen bir tablo hazırlayalım. Bu standart bir soru gençler. Baktığınız zaman şunu yapmanız gerektiğini görmen lazım. Başlangıç, değişim ve denge tablosu hazırlıyorsun. Ve denge anına ulaşıp buradan K C'yi bulmamız lazım. Çünkü denge sabitinin değerini istiyor. Şimdi tekrar okuyorum bakın. Başlangıçta sıfır virgül üç mol X ve Y gazları varmış. X'ten sıfır virgül üç mol varmış. Y'den de sıfır virgül üç mol varmış diye hemen yazdık ve bundan yok. Sonrasında diyor gençler dengeye ulaştığında kapta sıfır virgül iki mol Z gazı vardır. Yani şuranın denge anında sıfır virgül iki mol olduğunu söylüyor. Bu nasıl olabilir? Başlangıçta yoktu. Demek ki değişim olmuş ve bundan sıfır virgül iki mol oluşmuş olmalı. E şimdi değişim anında biliyorsunuz katsayıya göre yapıyoruz. E bu sıfır virgül iki oluştuysa o zaman katsayısı iki olan sıfır virgül iki ise katsayısı bir olanlar o zaman sıfır virgül bir azalmıştır diyoruz. sıfır bir sıfır bir. Yani şu ipucu bir buraları doldurmak için yeterli oluyor. Topluyoruz şimdi sıfır virgül üç vardı, sıfır virgül bir harcadım. sıfır virgül iki mol kaldı. sıfır virgül üç vardı, sıfır virgül bir harcadım. sıfır virgül iki mol kaldı. E denge anındaki molleri biliyorsunuz. Hepsi sıfır virgül iki ve K C'yi nasıl hesaplıyorduk? K C ürün bölü giren. Yani böyle kısaca yazıyoruz. Ve burada e, kaç litrelik bir kabımız var? Sabit hacim bir kabımız var. Hemen ne yapabiliriz burada? sıfır virgül iki bölü V, sıfır virgül iki bölü V, sıfır virgül iki. Yani mol olarak yazamayacağımızı bunları V'ye bölelim. Ve yerine yazdığımızda sıfır virgül iki bölü V'nin karesi, ürünü yazdık karesi bölü sıfır virgül iki bölü V çarpı sıfır virgül iki bölü V. Bunları birer tane katsayısı bir olduğu için birer tane yazdık. E dikkat ederseniz V'ler gidecek gençler. Zaten hep anlatırken yine ne diyoruz? Karşılıklı katsayılar eşitse hacme bölmene gerek yok diyoruz. Burada e, V'ler gitti. V kare. V ile V'yi çarptığımızda V kare oluyor. Yani buradan şunu sadeleştirirsek sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki V çarpı V. Bakın daha kolay görün diye böyle yazıyorum. sıfır virgül iki bölü V sıfır virgül iki bölü V. Yani yukarıyı açık yazdım karesi olduğu için. Bakın V'ler gitti. sıfır ikiler de gitti. Yani buradan bir olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız beş. Yukarıdaki formülü verilen moleküller hibrit orbitallerin sayısı hangi seçenekte doğru kıyaslanmıştır diyor. Hemen açık hallerini yazmaya çalışalım gençler. Şuraya B H iki diyelim. Şöyle bölelim burayı. Buraya B H üç diyelim. Bor trihidrür ve H iki O. Bunları çok kez organik kimya girişte sorularda karşılaşıyoruz. Yani karşılaştığımız örnekler.
Be-, berilyum burada dört olarak vermiş zaten. Detaylı anlatalım bu soruyu. dört olduğu için iki iki, yani berilyumun etrafında iki nokta var. Yaptıktan sonra zaten iki tane hidrojen var. Bunlar ne yapacak? Hidrojenle ortaklık kuracak. Aynı şekilde bor beş diyor. Yani bor beş olduğuna göre iki üç. O zaman borun etrafında üç nokta var. Berilyum ve bor çok karşımıza geliyor gençler. E, oktede tamamlamıyorlar. Oktet boşluğu var biliyorsunuz. Bakın etrafında dört oluyor. sekize tamamlayamıyorlar. Ayrıca bunu bilmen gerekir. Hemen buraları hidrojenlere yapıştıralım şöyle. Hidrojenler birbirine en uzak konuma gidecekler. Düzlem üçgen diyoruz bakın buna. Buna doğrusal diyoruz. Yine H iki O'daki oksijen sekiz olduğu için merkez atomu alıyoruz sadece. Oksijen etrafında altı nokta var. iki, dört, altı. Bunlar zaten hidrojenler. Biraz böyle kırık olacak bunlar. Yani şekli neye dönüşüyordu gençler? Şöyle yaparsak hatırlayın diye böyle uzunca yazdım. Ve kırık doğru diye söylüyoruz. Bağ açısı yüz dört buçuk, yüz yirmi, yine aynı şekilde yüz seksen diye bunları soruyorlar. Bize burada hibrit orbitallerini soruyor. Şimdi berilyum ne hibritleşmesi yapmıştır? Doğrultu sayısına bakıyoruz. S P, yani iki doğrultusu var. S P yapmıştır. Ve burada S P kare yapmıştır. Burada da S P kare küp yaptığını görüyoruz. Hibrit orbitallerin sayısı diyor. Şimdi S P'de iki tane orbital, bir S bir P ile S P bir S bir P katılıp ne yapıyordu? Bunlar S P'ye dönüşüyordu gençler. Diğerinde S P karede bir tane S ile üç tane P'den iki tane P katılıyor. Ve buradan S P kare üç tane ne yapıyordu? S P kare, S P kare, S P kare hibrit orbital oluşuyor. Yani burada üç tane var. S P küpte de dördü katılıyor. Yani bir S ile dört tanenin dördü de katıldığı için dört tane S P küp, S P küp, S P küp, S P küp hibrit orbital olur. Yani burada bakarsak bunda dört tane, bunda üç tane, bunda iki tane hibrit orbitali vardır diye söyleyebiliriz. Buna göre baktığımızda cevabımız A şıkkı olur. üç, iki, bir. on birinci sorumuz suyun elektrolit sonucu katotta toplanan gazın hacmi normal koşullarda yirmi iki virgül dört T'dir diyor. Buna göre bu olayla ilgili yargının hangileri doğrudur? Bu da gençler Hofmann voltametresi diye bildiğimiz, e, öğrencilere genelde laboratuvarda gösteriyoruz. Böyle bir, e, cam borumuz var. Bunun içerisine elektroliz yapıyoruz. Burada, e, yine içerisine asit katıyoruz olayın hızlanması açısından ve su elektroliz ettiğimizde bildiğiniz üzere böyle su H iki artı O ikiye parçalanıyor. Elektroliz elektrik enerjisi yardımıyla yapıyoruz güç kaynağıyla. Ve burada bir bölü iki O iki gazı çıkışı var. Burada da, e, hidrojen gazı çıkışı var ve dikkat ederseniz burada O iki gazı toplanmış. Burada hidrojen gazı toplanmış. Şimdi burada hidrojeni artı O H'ı eksi gibi düşünürseniz anyonlar anota, katyonlar katoda gider. Şimdi katyon yani hidrojen katoda gidecek. Anyon da anota gidecek. Dolayısıyla o zaman H'ın olduğu yani hidrojen gazının çıktığı yer katot tarafıdır diye söylemen gerekir. Oksijen de O H da O iki olarak çıkacak. Burası da anottur. Yani Katotta hidrojen gazı çıkar, anotta oksijen gazı çıkar diye bilmen gerekir. Ve burada bir mol H iki çıktığında yarım mol O iki çıkıyor. O yüzden bakın buradaki farklılığın sebebi bu. Aynı zaman diliminde burada bir hacim, burada iki hacim e, hidrojen gazı var diye düşünmeniz gerekir. Ve buna göre baktığımızda anotta sıfır virgül beş mol O iki gazı toplanmıştır diyor. Buradaki şimdi ipucumuz neydi? E, normal koşullarda diyor toplanan, katotta toplanan gazın hacmi yirmi iki virgül dört. E, katotta hidrojen gazı var ve yirmi iki virgül dört dediğine göre bir mol toplanmış. O zaman burada da sıfır virgül beş mol toplanır. Çünkü aynı zaman diliminde bire sıfır virgül beş olduğuna göre sıfır virgül beş mol toplanmıştır. Doğru. Oluşan H iki gazının kütlesi iki gramdır diyor. bir mol H iki ne yapar? iki gram yapar. Bu da doğru. Egzotermiktir diyor. Bu elektroliz olayı olduğu için gençler endotermik bir olaydır. O yüzden bu yanlış olmuş. bir ve iki doğrudur. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda formülü verilen bileşikle ilgili yargıların hangileri doğrudur demiş gençler. Şöyle baktığımızda benzen halkasını görüyoruz. Aromatik bir bileşik olduğunu anladık. Tek tek okursak nitrobenzin olarak adlandırılıyor. Nitro N O iki grubudur gençler. Burada ise N H iki grubu var. Yani amino grubu var. Amino grubu var. O yüzden bunun adı nitrobenzen değil amino benzendir. O yüzden bu yanlış olmuş. Bazik özellik gösteriyor. Yapısındaki N H iki gençler e, bazik özellik gösterir. Zaten amonyağı tanıyorsunuz. Susuz bazdır ve amonyaktan zaten çağrışım yapıyor. O yüzden bazik özellik gösterir. Doğru. Aromatik hidrokarbon değildir diyor. Aromatik hidrokarbon değildir. Evet, çünkü azot var. Burada azot olmasaydı aromatik hidrokarbon olurdu. Ama azot dışında karbon ve hidrojen dışında bir element olunca artık hidrokarbon olmuyor. Hidrokarbon dediği zaman karbon ve hidrojen. Yani şöyle olsaydı, toluen olsaydı, yani C H üç bağlı olsaydı, buna toluen diyoruz biliyorsunuz. O zaman aromatik hidrokarbon derdik. Ama buradaki N H ikiden dolayı diyemiyoruz. Burada başka neyi bilmemiz gerekiyordu gençler, hatırlayın. Aromatik bileşiklerde hep söylüyoruz. Yine O H bağlı olduğu zaman fenol diyorduk. C H bağlı olunca toluen ve N H iki bağlı olunca da anilin diyoruz. Bu anilin, toluen ve fenolü unutmuyoruz. Bunlar sık sık karşımıza geliyor. Yani cevabımız hangi doğrudur dediği için cevabımız iki ve üç doğrudur. Yukarıda formülü verilen bileşikle ilgili yargıların hangileri doğrudur? Bileşiği incelediğimizde gençler şöyle şurada ben bir hemen ne görüyorum? Karboksil grubu görüyorum. Yani karboksilik asittir. Ve adı iki hidroksipropanoik asittir diyor. Şimdi baktığımızda buradan başlıyoruz. bir, iki, üç ve iki de O H grubu var. Yani hidroksi asit sınıfına giriyor bu. iki hidroksi propanoik asit. Yani üç karbonlu propanoik aside ikiye O H bağlanmış. Doğru. Bazik özellik gösterir diyor. E, karboksil grubu taşıdığı için asitik özellik gösterir. Yanlış. Metil etanoat ile yapı izomeridir diyor. Normalde e, karboksilik asitlerle, yani karboksilik asitlerle esterler birbirinin izomeridir. Metil etanoat da nedir gençler? Yazalım, yazamayanlar belki olabilir diye. Burada e, etanoat dediği için hemen C H üç C O O ve C H üç diye yazdım. Bakın metil etan oat şeklinde yazıyoruz. E bu üç karbonlu, bu da üç karbon. Ancak buradaki O H'tan dolayı buna ne diyemiyoruz? Birbirinin izomeri diyemiyoruz. Normalde e, buradaki şöyle olsaydı, yani C H üç, C H iki, C O, O H olsaydı, yani üç karbonu karboksilik asit olsaydı, proponik asit olsaydı birbirinin izomeri olabilirdi. Ama O H'tan dolayı olmaz. O yüzden bu yanlış. Yani cevabımız yalnızca bir olduğu için doğru, A şıkkıdır diyoruz. Böylece bu soruyla beşinci denemeyi de bitirmiş olduk. on üçte on üç yaptığınız denemeler olması dileğiyle.